Aşağıdaki tabloda bir ülke nüfusunun yaş gruplarına göre iki bin ila iki bin yirmi dört yılları arasındaki oranları gösterilmiştir. Buraya baktığımızda dikkate alındığında bu, bu ülkenin günümüzde aşağıdaki nüfus politikalarından hangisini uygulaması daha doğru olur? Değerli arkadaşlar, bir ülkenin uygulayacağı nüfus politikasına baktığımızda genellikle ortanca yaş değil de çocuk ve yaşlı nüfusa bakmamız lazım. Bakın on sekiz, iki bin yıllara bakıyorum. iki binde yüzde on sekizmiş, on beş, on iki, on. Çocuk nüfus oranının azaldığını, bakın altmış beş yaş üstüne bakıyorum. on beş, on dokuz, yirmi beş, otuz. Yani ülkenin yaşlandığını, yaşlı nüfus oranının arttığını, genç nüfus oranının azaldığını görüyoruz. Genellikle gelişmiş ülkelerde bu bağlamda çok fazla bu özellikleri görmekteyiz. Peki bu ülke ne yapmalı? Nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika izlemeli. Bakalım hangisini uygularsa daha uygun olur. Evlenme yaşını yükseltmesi. Evlenme yaşı yükselirse çocuk sahibi olma yaşı da yükselir. İnsanlar daha geç çocuk sahibi olduğu için daha az çocuk sahibi olurlar. Bu nüfus artış hızını azaltır. Doğum kontrol yöntemlerinin teşvik edilmesi. Bir dursun, buraya bakalım. Aslında burada doğum kontrol yöntemlerini teşvik etmekte biraz sıkıntılı ama dursun. Göçle gelen yabancı nüfusa önlemler alınması. Hayır. Nüfusu arttırmak istiyoruz. Geçtik. Emeklilik yaşının düşürülmesi. Hayır. Zaten çok fazla yaşlı var. Emeklilik yaşını düşürürsen devlete ayrı bir külfet olur. Gitti. Doğum yapan kadınlara ücretli ve uzun süreli izin verilmesi. İşte budur. Çünkü sana ne yapıyor? Teşvik veriyor. Diyor ki sen doğum yap diyor. Sen çocuk yap diyor. Genç nüfus oluştur diyor ki ben sana ücretli ve uzun süreli izinler vereyim. Bu bir teşviktir arkadaşlar. Teşvikin olması her zaman önemlidir ki bizim ülkemizde bu bağlamda teşvikleri yapmakta ve nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikayı uygulamaktadır. Cevabımız E seçeneği. Sanayileşmiş bölgeler eğitim, sağlık, ulaşım gibi imkanlar yönünden kırsal bölgelere oranla oldukça gelişmiş düzeydedir. Bu durum şehirlere doğru gö- gerçekleşen göçü arttırmaktadır. Bununla birlikte köylerde olumsuz faktörler de göçü tetikleyen diğer unsurlardandır. Aşağıdakilerden hangisi köylerdeki bu göçü tetikleyen itici faktördür? Bakın değerli arkadaşlar, göçlerde bir çekici faktör, bir de itici faktör vardır. Çekici faktör seni oraya çeken faktördür. Örneğin İstanbul'a iş bulma olasılığına gitmen. Örneğin İstanbul'a kültürel, sanatsal faaliyetler için, eğitim için gitmen. Bu seni çeker ama örneğin İstanbul'da kalabalıktan kaçman iticidir. Örneğin İstanbul'da baktığınız zaman işsizlikten kaçman iticidir. Ya da sosyal sorunlardan atıyorum kaçman iticidir. İtici faktörler seni oradan iten faktörlerdir. Nüfus miktarının az olması itici değildir. İş imkanlarının sınırlı olması. Bakın görüyor musunuz? İş imkanları sınırlı olduğu için beni oradan itiyor.
Tarım alanlarının geniş olması, hayır, neden itici olsun? Zaten bu isteniyor. Temel gıda maddelerinin kendi imkanlarla üretmesi gayet normal. Hava kirliliğinin fazla olması, kırsal alanda, köylerde hava kirliliği fazla değil zaten arkadaşlar. Burada cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde ilk kültür merkezlerinin kurulduğu söylenebilir? Değerli arkadaşlar, şöyle isterseniz bakalım. bir. Burada özellikle Orta Amerika'da Maya ve Aztek medeniyetini görürüz. Maya, Aztek. Güney Amerika'da İnka medeniyetini görürüz. Ant Dağları boyunca İnka medeniyetini görürüz. Yine baktığımızda hemen şurada Mezopotamya medeniyetini görürüz. Türkiye'nin <coughs> Türkiye'nin de içerisinde olduğu Mezopotamya. Ve yine buraya baktığımızda Akdeniz medeniyetini bu şekilde görebiliriz. üç numarada ise Nil Nehri'nin can verdiği, hayat verdiği Mısır medeniyeti. dört numarada ise özellikle baktığımız zaman arkadaşlar Sarıırmak ve Gökırmak Nehri'nin medeniyet ve e, oluşturduğu bir Çin medeniyeti, Çin merkezi vardır. O zaman üç numarada Mısır medeniyeti, dört numarada Çin medeniyeti vardır diyeceğiz. Cevabımız üç ve dört E seçeneği olacaktır. Yenilenebilir enerji sistemlerinin en popüler türlerinden biri güneş enerjisidir. Son yıllarda hızla gelişen teknolojiyle beraber güneş enerjisinden elektrik üretimi oldukça yaygınlaşmıştır diyor. Bakalım. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisi güneş enerjisi üretimine uygun alanlar arasında yer almaz demiş. Bakalım. Değerli arkadaşlar, güneş enerji sistemi dünyada özellikle kurak ve yarı kurak alanlarda ve güneşlenme süresinin fazla olduğu yerlerde görülür. Mesela üç numara bir Sahra çölüdür. Sahra çölü olduğu için burada güneşlenme süresi uzundur. Örneğin bir numara ve iki numarada güneşlenme süresi daha azdır. Ve burada güneş enerji potansiyeli daha azdır diyeceğiz. Çünkü burası soğuk kuşaktır. Zaten güneş kendi enerjisini koruyamaz. Koruyamayacağı için bir güneş enerjisinden elektrik elde etme çok sınırlıdır. üç numarada Sahra Çölü, dört numarada ise Avustralya'nın iç kesimlerini görürüz. Burası da yine çöldür arkadaşlar. Bu ikisinin çöl olması burada ne olar? Daha fazla güneş enerji potansiyelinin olduğunu gösterir. Ama soru kökünü iyi okuyun. Hemen E'ye gidiyordum ben. Yer almaz diyor. Yer almaz dediği için üç ve dört yer alır. bir ve iki yer almaz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Enerji kaynaklarının sanayide, ulaşımda ve diğer alanlarda kullanımı sonucunda çevresel sorunlar ortaya çıkmaktadır demiş. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin daha fazla çevresel soruna neden olduğu söylenebilir? Bakalım.
Değerli arkadaşlar, bir enerji kaynağı çevresel sorunlara sebep oluyorsa bu enerji kaynağı genellikle yenilenemeyen enerji kaynağıdır. Yani daha çok arkadaşlar fosil yakıtlardır diyeceğiz. Yenilenebilir enerji kaynakları çevresel sorunlara daha az e, neden olur. Mesela rüzgar, dalga, akarsu, jeotermal. Bunlar yenilenebilen enerji kaynağıdır. Çevresel sorunlara çok yol açmazlar. Ama petrol, doğalgaz, taş kömürü, linyit, nükleer gibi enerji kaynakları yenilenemeyen enerji kaynağı olduğu için daha fazla çevresel sorunlara yol açar. O yüzden cevabımız D seçeneği. Çevresel örgütler, çevre sorunları ile ilgili farkındalık çalışmaları, kamuoyu oluşturma çabaları, destek verdikleri çevre projeleri ve yöneticilere yol gösteren çalışmalarıyla çevre sorunlarının önlenmesinde aktif rol oynamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi çevresel örgütlerin faaliyetlerine örnek gösterilemez? Bakalım. Plastik atıkların azaltılması için geri dönüşüm kampanyaları düzenlemesi. Evet, çevresel etkiler de vardır. Nesli tükenmekte olan türler için koruma alanları oluşturulması. Bakalım çevresel örgütler diyor. Bir dursun bu. Çevreyi kirleten sanayi tesislerinin şehir dışına taşınması için hükümete önerilerde bulunması. Özellikle baktığımız zaman sanayi tesislerini taşımak evet olabilir. Orman alanlarında yapılan yasa dışı ağaç kesimine karşı farkındalık çalışmalarının yapılması. Evet. Doğal yaşam alanlarını korumak için yerel yönetimlere öneride bulunması. Bu da vardır arkadaşlar. Şimdi burada atladığımız şey aslında şudur. Bakın B seçeneği de nesli tükenmekte olan türlerin korunma altına oluşturulması vardır. Ama özellikle buraya baktığımızda çevreyi kirleten sanayi tesislerinin şehir dışına taşınması. Bakın burada çevreyi kirletiyorsa sen bunu şehir dışına taşırsan e, orada da çevreyi kirletecektir. Önemli olan şey nedir burada arkadaşlar? Önemli olan şey sanayinin bulunduğu yer neresiyse daha az çevre kirliliğini oluşturması gerekir. O yüzden cevabımız tabii ki de C seçeneği.